Misiniz mikrofonu? Açılıyor efendim, sabır. Kanun çıkarmakta acelemiz var ama konuşmakta aceleye gelmez. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. GAP projesi içerisinde yer alan Şanlıurfa'mızın e, çok önemli, önemli bir mevzusu, geçen hafta görüşülen üç bin seksen üç sayılı yasasında bütün ısrarımıza rağmen maalesef Tarım Komisyonu Başkanımıza ve diğer arkadaşlarımıza kabul ettiremedik. Ama bugün gün geçmiş değildir. Tekrardan yeni başlıyoruz. Verdiğiniz destekle hem Urfa'nın önünü açmak, hem orayı sanayi bölgesi yapmak, hem işsize iş sağlamak açısından çok önemli bir e, kanun maddesini doğrudan gündeme almış bulunuyoruz. Meclise, başkanımıza ve önergeyi veren arkadaşımıza teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Urfa'nın da Kurtuluş Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Urfa Milletvekili Sayın Mehmet Yalçınkaya efendim.